Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere yine Denizli'mizden sesleniyoruz. Tabii Denizli'mizde bugün Denizli Yörükler Derneği'nin burada bir etkinliği var.
Bütün yarışmacılarımızın börekleri, katmerleri saçlardan indi şu anda ve tabaklara hazırlanıyor.
Şimdi de tabii yanımızda Merkez Efendi Kaymakamımız Sayın Adem Uslu Beyefendi var. Sayın Kaymakamım, gerçekten güzel bir program. Nasıl buldunuz ortamı, neler söylersiniz?
Maşallah karınca gibi çalışıyor Hacer Hüseyin.
Öncelikle tabii e, geleneksel e, Türk ve Yörük kültürünün en önemli e, ürünlerinden birisi olan bükme, katmer ve el işi hamur e, yemeklerimizi bugün yeni nesille, gençlerle buluşturma noktasında böyle bir program organize eden Denizli Yörükler Derneği Başkanımızı, Kadın Kolları Başkanımızı ve tüm yönetimini tebrik ediyorum.
Bakalım ilk önce kim kaldıracak ellerini? Adım adım birinci etabın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Tabii gayet güzel bir ortamda Merkez Efendi Belediye'miz tarafından yeni yapılmış olan e, Şemikler Doğal Yaşam Parkı'nda bu güzel ortamda böyle geleneklerimizi yaşatma ve gelecek nesile aktarma noktasındaki bu güzel programı hep beraber bugün idrak ediyoruz. Tabii e, Yörükler bulunduğu ortama, doğal yaşama çok kolay adapte olabilen insanlardır. Onun için e, memleketimizin sıfır rakımını da e, vatan yapmışlardır. üç bin rakımını da vatan yapmışlardır. Bugün tabii normalde evlerimizde, mutfaklarımızda e, daha konforlu ortamlarda yapmış olduğu yap, e, ka- kadınlarımız yaptıkları e, el emeği ürünleri bugün bu doğal ortamda ortaya koyuyorlar, sergiliyorlar. Gayet güzel bir program. Ben bu yarışmaya katılan bütün yarışmacılarımıza e, başarılar diliyorum.
Hummalı bir çalışma devam ediyor.
Kendilerini kutluyorum. Tabii burada dereceye girmek, birinci olmak, ikinci olmak, üçüncü olmak onlar önemli değil.
Adım adım sona doğru geliyoruz. İkinci etap yarışmacılarımız, sizler hazır mısınız?
Kültürümüzün yaşatılması, gelecek nesillere aktarılması noktasında ortaya koydukları emek önemli.
Çünkü hemen çok beklemeden direkt geçeceğiz.
Zira artık apartman yaşam tarzında birçok gencimiz, evladımız, çocuklarımız bir bükme nasıl yapılıyor, bir katmer nasıl yapılıyor, gözleme nasıl yapılıyor bunları bilmiyorlar.
Hazırlıklarınızı ona göre yapın. Tecrübeli ellerin konuşması bir başka oluyor Aysel Hanım.
O ateşle sacın ilişkisini bilmiyorlar.
Oklavayla senidin ilişkisini bilmiyorlar. O maharetli ellerde o un nasıl hamura dönüşüyor, hamur nasıl mezeye dönüşüyor, meze nasıl ekmeğe açılıyor, ekmeğe dönüşüyor ve o ekmek nasıl bükmeye dönüşüyor. Onları burada yaşayarak görüyoruz. Bu program sayesinde, programa katılan yarışmacılarımız sayesinde bunu gençlerimiz görüyor. Kültürümüzün gelecek nesillere aktarılması noktasında son derece önemli bir faaliyet. Ben bu programı organize eden tekrar Yörükler Derneği Başkanımıza, ev sahipliği yapan belediye başkanımıza, programa katkı sağlayan bütün yarışmacılarımıza ve hafta sonunda bu güzel ortamda bizlerle beraber olan, programa destek veren bütün hemşehrilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, programın hayırlara, güzelliklere vesile olmasını diliyorum.
Röportajlarımız devam ediyor. Tabii şimdi de yanımda Asrı Davet Düğün Salonları ve Katipoğlu Düğün Salonları'nın sahibi Hasan Okur Beyefendi var. Ee, evet Hasan Bey, gerçekten güzel bir gün.
Evet.
Bugün burada Yörüklerimiz güzel bir etkinlik düzenlediler. Sen nasıl buldun, neler söylersin?
Şimdi biliyorsun bizim ana mayamız Yörüktür. Yani biz de bir Yörük beyi olaraktan, Yörüklükten gelmekten de bir ülkede Yörüklüğü görmeden medeniyeti yakalayamayız. Biz de bugün bu Yörüklerin şenliklerine ana sponsor olaraktan burada katıldık. Gerçekten muhteşem. Yani çocukluk yıllarıma gittim aynı zamanda. Yani doğdum okuldan keçilerin arkasında koyun keçi gütmenin hevesini yaşıyorum şu an. Şimdi şöyle bakıyoruz. Hanımefendilere bakıyoruz. İşte börek, işte yufka açmalarını, genç çağların nasıl zamanında bu şekilde nelerine uğraştıklarını şu an canlı canlı görüyoruz yani. Tabii Asri Davet ve Katipoğlu Düğün Salonu olaraktan Yörüklerimiz ve diğer kuruluşların elimizden geldiği kadar, karınca karıncaya kadar bu derneklere yardımcı olmak da bizim görevimizdir. Yani bunlar ayakta durabilmemiz için biz de elimizden geleni yapmaya her zaman hazırız. Celal Başkanıma ve Yörüklerin dernek başkanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda kaymakamımız da, merkezimizde kaymakamımız da bir Yörük beyinden gelen, ona da ayrıca burada katıldıkları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, röportajlarımız devam ediyor. Tabii şimdi de Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan Hanımefendi yanımızda. Başkanım, güzel bir etkinlik. Sizi de jüride görüyoruz. Nasıl, beğendiniz mi veya neler söyleyeceksiniz başkanım?
Vallahi hepsi birbirinden çok güzel. Ben hepsine zaten yüz puan veriyorum. Ee, burada yörüklerimizle birlikte olmak, derneğimizle birlikte olmak, kadınların el emeğini tatmak. Ee, cumartesi güzel, güneşli bir günde Merkez Efendili Denizli hemşehrilerimizle ailecek bir arada olmak bizim için de e, çok büyük bir e, mutluluk ve gurur. Zaten bu parkı onlar kullansın diye e, yapmıştık. Onların buraya gelmesi, aktiviteler yapması, bizim onlarla buluşmamız bizleri de çok mutlu ediyor. Tabii dernekler, odalar, sivil toplum kuruluşları da bizim için ayrıca e, önemli. Onlara güç vermemiz gerekiyor. Toplumun farklı renkleri, farklı düşünceleri, farklı sesleri. Bugün de Yörükler Derneğimizle birlikte e, güzel bir etkinliği gerçekleştiriyoruz. Emeği geçen sevgili başkanımıza, kadın kollarına, herkese, katılan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten Şemikler Parkımıza doğal dokuyu hiç bozmadan e, güzel bir pa- e, park kazandırdık ilçemize.
Evet.
İlerleyen e, safhalarda bir kafemiz var, oyun alanlarımız var, yürüyüş yollarımız var. Buraya mangalla e, çay içme yerlerimiz ayrı. Kimse kimseyi rahatsız etmesin istedik. Bu, e, bu arada sizin aracınızla herkesi davet ediyoruz Doğal Yaşam Parkımıza.
Umarım herkes gelir. Başkanım, sizi fazla tutmayalım. Jüri üyesiniz aynı zamanda.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir jüri üyeliği çok güzelmiş ama. <laughs>
Yörük nerede? Biz de oradayız. Siz de hoş geldiniz. Siz de her zaman bizimle berabersiniz. Teşekkür ediyoruz. Bugün Yörükler Derneğimizin düzenlemiş olduğu Otlu Börek e, yarışması diye bir program var. Oradayız. Tabii biz de Denizli Sivil Toplum Platformu olaraktan derneklerimizin, üye derneklerimizin yanındayız. Onlarla birlikte olduk yine bugün. Çok güzel bir organizasyon. Burası da yeşillikler içerisinde güzel bir alan. Ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum sizlere de geldiğiniz için. E, hayırlı uğurlu olsun. Biraz önce e, şeye sordum yönetimdeki arkadaşlara. Dedim ki önümüzdeki dönem e, yine sponsorluk konusunda ihtiyaç olursa biz de hazırız dedim. E, çok güzel bir konuya değindiniz. Aslında bu tür organizasyonlar gerçekten sponsorlarla gerçekleşiyor. Evet, bugün belediye başkanımız burada. E, Merkez Efendi Kaydam, Kaymakamımız buradalar. Onlar da zaten bu tür programları hep teşvik ediyorlar, sağ olsunlar. Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyoruz kendilerine de. Sağ olun.
Katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız, çok değerli S T K başkanlarımız, sendika başkanlarımız bugün bizlere burada sağ olsunlar yalnız bırakmadılar yine her zamanki gibi. Denizli Yörükleri Derneği Kadın Kolları'nın ilk kez düzenlediği bir börek yarışmamız oldu bizim burada. Biz katmer deriz. Ee, İnşallah burada gördüğünüz gibi e, insanlar gerçekten özlemişler. Müziğin eşliğinde bir piknik havası, bahara hoş geldin mesajı verir gibi bir etkinlik oldu. Katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu börek yarışmasını e, bir dahakinde Denizli'nin özel yemekleri, köylü yemeklerine e, hayata geçireceğiz. Böyle bir yarışma planımız var. İnşallah onu da en kısa zamanda gerçekleştireceğiz. Ben bugün e, şahsınızda tüm burada katılım sağlayan herkese, ana sponsorumuz Hasan Okur Bey'e, Asrı Davet Düğün sahibine çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sevgili basın her zaman için bizim elimiz, ayağımız, kulağımız. Onların sayesinde bizler de bu etkinlik yapıyoruz, duyurabiliyoruz. Şahsınıza da çok çok teşekkür ediyorum.
Bizlere sponsor olan kıymetli Hasan Okur hocamıza teşekkür ederken bugünün anısına sizlere birer katılım belgesi takdim etmek istiyorum. Katılımlarınız için teşekkür ederim. Şöyle gelin, biraz bana doğru gelin. Neriman Cengiz. Evet, buyurun. Katılımlarınız için Denizli Yörükleri Derneği olarak hepinize Evet, bir kez daha Asrı Davet ve Katipoğlu Düğün Salonları sahibi sevgili Hasan Okur hocamıza ve kıymetli müdürümüze kocaman bir alkış ve bu alkışlarla yerlerine uğurluyoruz kendilerini. Teşekkür ederiz. Sevgili Sultan Özbay kazandı efendim. Sevgili Sultan Özbay'ı hemen bir adım öne alıyoruz.
Şöyle.
Başkanım, başkanım bu taraftayız.
Yarışmamızın birincisi sevgili Sultan Karademirci ve bir adım ön alıyoruz. Evet, yarışmamızın birincisi sevgili Sultan Hanım oldu. Kendisine kocaman bir alkış efendim. Değerli katılım ve destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Dedim kazanacaksınız o kadar. Koşturdum, onun yoktu. Buldum onlarda.
Ee, Evliyaoğlu Katipoğlu Düğün Salonları sahibine. Ben bu Evliya'ya nereden taktım ya? Vallahi bir Evliya'dır taktım gidiyorum. Ah, ben de üçüncüsü gelecek Hasan Hocam yani ne yapayım?
Sizlerle birlikte olmak bizim için de çok keyifli.